Bibi, ilaçların tamam ama sadece 15 günlükler. Sense bunları 3 ay kullanacaksın. Yani bütün ilaçlarını alacağım. Zaten ilaçları birlikte alırsam indirim de kazanırım. Eğer indirim kazanamazsam öksürük şurubu ya da krem alırım. Kesinlikle bedavaya bir şeyler olur.
<laughs> İlaçlarda böyle yapıyorsun. Ya sebze alırken ne oluyor?
Sebzeler mi? Onları hiç sorma. Biliyor musun, Mathura'daki satıcılar benden korkar. Önce sebze fiyatlarında pazarlık yaparım, sonra da kişniş, limon ve biberi bedavaya alırım. Ama Bibi, sana bakmak için yapamayacağım hiçbir şey yok. Çünkü sen benim didam gibisin. Sana hizmet etmek için her zaman hazırım ben, tamam mı?
Seni dinleyince aklıma Dolly geliyor, gelinim. Çok tatlıdır. Siz kesinlikle kavga edeceksiniz kızım.
Bibi, çok mu kavgacı biridir o?
Hayır kızım, kavgacı değil de çok hassastır. Şimdi sen bana bakıyorsun ya, bu gerçeği kabullenemiyor bir türlü. Beni gerçekten çok sever. Ama biri bana yaklaşırsa hemen kıskançlaşıverir. Bu huyunu hiç sevmiyorum. Ne oldu?
Allah'ım. Yani demek ki benim işim tehlikede. Bu işi zorlukla elde ettim. Dolly'nin kıskançlığı yüzünden kaybedemem. Tanrım beni ve işimi koru. Ben bunu kaldıramam. Benim paraya ihtiyacım var.
Hadi otur şuraya. İş içinde endişelenme. Çünkü Abhay'ın kararı kesindir kızım.
En azından beyefendinin kurallarından biri güzelmiş. Yani Dolly yengeden korkmama hiç gerek yok bence.
Hayır, kimseden korkmana gerek yok. Sen asıl benim korkumu hafiflettin.
Bibi, korkmana rağmen bu yaşına kadar gelmişsin.
<coughs> Aa, aptal kızım. Bırak da lafımı bitireyim. Şimdi beni dinle.
Özür dilerim, söyle, hadi.
Ben Abhay'ı evlendirmek istiyorum. Onun çok güzel bir kızla evlenmesini istiyorum tabii.
Bu da bir şey mi? Bay Abhay için kavga eden o kadar çok kız gördüm ki inanamazsın sen bunlara.
Ne?
Evet.
Peki söyle, içlerinde Abhay'ı hak eden var mıydı kızım?
Eğer onları eve getirirseniz evde kavga çıkabilir sonra.
Ne? Boş ver o zaman, onları istemiyorum ben.
En başından başlayalım. Ona çok güzel bir kız bulacağız, tamam mı?
Ama Bibi, ya Abhay seçimine itiraz ederse o zaman ne yapacağız biz?
Ha? Neden edecekmiş? Hayatımın üzerine yemin ettireceğim. Eğer beni sağ görmek istiyorsa o zaman seçtiğim kızla evlenmesi gerektiğini söyleyeceğim.
Fena, çok kötü. Sadece hırsızlar, adam kaçıranlar ve soyguncular insana şantaj yapar.
Sus aptal kız. O tür bir şantajdan bahsetmiyorum.
Ne?
Bu bir duygusal şantaj. Bekle ve gör bakalım.
Duygusal ne?
Sessiz ol. Bekle de gör.